Arkadaşlar hepinizin gelecek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. <clears throat> Haftaya salı günü e, kurbanımızı keseceğiz arkadaşlar. Koyumu kesiyorsunuz, keçimi kesiyorsunuz. Bana mı kesiyorsunuz falan filan arkadaşlar, yorumlara yazarsınız. Zaten e, bir yorumları da açma, açmadıysam da adam değilim. Arkadaşlar ben video atamam. E, bayram bitesiye kadar bu arada. E, istesem de atamam çünkü bir aileme yardım ederim, iki de şey ederim yani. E, bayramımızı kutlayalım değil mi? Bu arada arkadaşlar ilk kez bayramınızı kutluyorum böyle bir farklı bir videoda. Çünkü hep yani şimdi aklıma geldi. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, çaktırmayın. Hani e, videonun girişinde şey dedim ya arkadaşlar, hepinizin bay, e, gelecek bay, Kurban Bayramı'nı kutluyorum dedim ya. Çaktırmayın, arkadaşımdan çaldım. Görüşmek üzere. Bay bay.